Selam gençler, hepiniz Sorunsuz Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben İhsan Gökçecik. Arkadaşlar, mikro orijinal yayınlarına ait T Y T Fizik Soru Bankası'nın çözümleriyle devam ediyoruz hız kesmeden. Sırada hareket ünitesine ait ikinci videomuzdayız, ikinci testimizdeyiz. Gelin hep birlikte ikinci testimize göz atalım. Bakalım ne diyor? Cisimlerin yaptıkları hareketler öteleme, dönme ve titreşim olmak üzere üç çeşittir diyor arkadaşlar. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Bakalım. Sadece öteleme yapan cismin hareketi boyunca üzerindeki tüm noktaların yer değiştirmeleri eşittir. Arkadaşlar bu ne demek? Şöyle düşünelim. Mesela bizim bir cismimiz olsun. Şu cisim sağ tarafa doğru hareket ettiğini düşünelim. Şuraya doğru geldiğini düşünelim. Dikkat ederseniz bunun diyelim ki şurası A noktası olsun, B noktası olsun, C noktası, D noktası. Biz bu cismi buraya getirdiğimizde, öteleme hareketi yaptığımızda A noktası, B noktası ve C noktası, D noktalarına baktığınızda arkadaşlar aslında A noktasının aldığı mesafe ile C noktasının, D noktasının aldığı mesafe ya da C noktasının yer değiştirmesi ile B noktasının yer değiştirmeleri birbirlerine eşit. Bu da demek oluyor ki tüm noktalar, kütle merkezi dahil tüm noktalar yer değiştirmeleri eşit büyüklükte. O zaman öteleme hareketi için doğru ifade. Sabit eksen etrafında dönen bir cismin eksen üzerindeki noktalar dışında her noktası çembersel yörünge izler. Ne demek? Şöyle düşünelim. Şu bizim bir eksenimiz olsun. Bu cisim tam merkez. Bakın ne diyor? Ee, eksen üzerindeki noktalar dışında. Eksenimiz bu nokta olsun. Bu nokta dışındaki tüm noktalarımız arkadaşlar çembersel bir hareket izleyecektir. Bu ifade de doğru oldu. Esnek bir yayın ucundaki cisim denge konumundan bir miktar çekilip serbest bırakıldığında titreşim hareketi yapar. Arkadaşlar şöyle bir esnek yayımız olsa, biz bu yayı denge konumundan biraz aşağıya çektiğimizi düşünürsek, şuraya çektiğimizi düşünürsek, doğal olarak bıraktığımızda bu yay ne yapacak? Gidecek, gelecek. Bu git gel hareketine biz ne diyeceğiz? İki nokta arasındaki git gel hareketine titreşim hareketi diyeceğiz. Üçüncü ifademiz de doğru oldu. Doğru cevabımız bir, iki, üç E seçeneği olmalıdır diyoruz. Geldim ikinci soruma. Bir yayın ucuna, iki ucuna K ve L blokları bağlanmıştır. Düzeneğin sürtünmesiz, sürtünmesiz yatay düzlemdeki hareketi şekildeki gibidir diyor bize. E, bu durumda düzeneğin hareketinin bileşenlerine aşağıda açıklanmıştır. Bu hareket bileşen türleri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diyor. Birincisine bakalım. Düzeneğin kütle merkezi düz bir çizgi boyunca hareket etmektedir. Arkadaşlar düz bir çizgi boyunca hareket ediyorsak, çay önemli bu arada. Çaysız ders anlatamayız değil mi? O zaman siz de çayınızı alın, güzelce soru çözümlerimizi dinleyin. Evet, ne diyor? Bakın, düzeneğin kütle merkezi düz bir çizgi boyunca hareket etmektedir. Önemli ifade şurası. Kütle merkezi. Şimdi kütle merkezi bir nokta etrafında düz bir çizgi halinde ilerliyorsa burada yapılan hareketin adına ne diyeceğiz arkadaşlar? Öteleme hareketi diyeceğiz.
K ve L blokları bir yay ve bir bütün olarak kütle merkezi etrafında tur atmaktadırlar diyor. Bakın ne diyor? Bir bütün olarak kütle merkezi etrafındaki tur atmaktadırlar. O zaman burada da ne olmalıdır? Tabii ki dönme hareketi olmalıdır. Yay periyodik olarak kısalıp uzalmakta. Bu sırada bloklar kütle merkezine yaklaşıp uzaklaşmaktadır diyor. Yani gitgel hareketini yaparken doğal olarak bu hareketin adına da ne diyeceğiz? Titreşim hareketi diyeceğiz. Doğru cevabımız A seçeneğimizi yapıştırıp geçeceğiz. Geldim üçüncü soruma. Hareket kavramı ile ilgili bir iki üç yargılarından hangileri doğrudur? Biz bir gözlemciye göre hareketsiz olan bir nesne başka bir gözlemciye göre hareketli olabilir. Şimdi çok karmaşık bir cümle gibi gelebilir. Şöyle düşünün. Arabanın içerisinde gidiyorsunuz. Tamam, şöyle düşünün. Arabanın içerisinde oturuyor. Ben de şoförüm. Arabayı kullanıyorum. Şöyle biraz büyüteyim ekranımı. Arabayı kullanıyorum. Şimdi kızım da yanımda oturuyor. Böyle düşünün. Şimdi arkadaşlar beraber giderken biz birbirimize baktığımızda doğal olarak ne göreceğiz? Birbirimizi hareketsiz göreceğiz. Neden? Çünkü benim hızımla kızımın hızı eşit. O zaman birbirimizin hızı eşit olduğundan dolayı birbirimizi bağlı hızlarını sıfır göreceğiz. Peki dışarıdan bakan kişi ise bizi sıfır olarak mı görecek hareketimizi? Hayır. Ne görecek? Belirli bir hızda bir noktadan başka bir noktaya hareket ediyor olarak görecek. O zaman hareket göreceli bir kavram oldu ve bu ifade doğru bir ifade oldu. Yuvarlanan bir top hem dönme hem öteleme hareketi yapıyor. Yani şöyle düşünün. Arda Güler topa bir vurdu arkadaşlar. Top hem dönerek gidiyor. Bakın bir yaprak hareketi vardır topta. Eskiden e, halı sahada e, oynamışlığımız vardır ama şu an e, dizimiz sakat, tüm halı saha e, mağdurları gibi. Şu an e, bu halı saha maçlarını yapamıyoruz ama bunları da biliriz. Futbola da hakimiz olabildiğimizce. Şimdi nedir buradaki olay? Arkadaşlar bir yaprak vuruşu vardır. Yaprak vuruşunda nedir? Top böyle gider bakın. Top böyle gider ama hiçbir şekilde dönmez. Ve bildiğiniz gibi yaprak gibi süzülür aşağıya iner. Bir de o falsolu vuruşlarda top nasıl gider? Top dönerek gider. Dönerek böyle ilerler. Şimdi bak ne yapıyor? Hem dönme hareketini yapıyor hem de öteleme hareketini yaptığına göre burada hem dönme hem öteleme hareketi yapar ifadesi doğrudur. Salıncakta sallanan bir çocuk sadece öteleme hareketi yapar demiş arkadaşlar. E ne yapıyor arkadaşlar? Salıncakta sallanan çocuk, dikkat edin. Siz çocuğa ee, dokunduğunuzda çocuk gidiyor, gelmiyor mu geri? E böyle bir dünya yok değil mi? Ne yapıyor çocuk? Gidiyor, geri geliyor. İşte bu hareket titreşim hareketidir. Öteleme hareketi olamaz. Doğru cevabımız C seçeneği olmalıdır. Geldim üçüncü sorum, dördüncü sorumuza. Şekildeki harita üzerinde bazı önemli lokasyonlar ve bunlara ait X, Y, Z konum vektörleri verilmiştir. Buna göre bir, iki, üç yargılarından hangileri doğrudur diyor. Arkadaşlar şimdi konum vektörlerimiz verilmiş. Konum vektörü neydi? Hatırlayalım. Şimdi diyelim ki şöyle diyelim. Burada ofisimiz var. Burada ofisimiz var. Ne ofisi bu? Ne olsun? Sorunsuz fizik ofisi.
Şimdi benim araba da burada. Şimdi arabamız da burada. Şimdi bana şöyle bir şey sorsa, dese ki arabanın konumu ofise göre dediğinde referansım kim olacak? Ofis olacak. O zaman ofisten arabaya doğru bir vektör çizersem bu benim konum vektörüm olacak. Peki şöyle yapalım. Başka bir e, noktada çizelim. Şurada da bir marketimiz olsun. Burası da market. Şimdi o zaman arabanın markete göre konumu dediğinde tabii ki markette referans aldım ve marketten arabaya doğru bir vektör çizdim. Bunlar konum vektörleri olur arkadaşlar. O zaman nereye göre diyorsa o bizim referans noktamız olacak. Bakıyorum şimdi. Şöyle biraz küçülteyim. Sizin de kolay seçenekleri görmeniz için. Gerçi kitabınız önünüzde açık olduğunu düşünerekten e, işlemde yapabiliriz. Peki ne diyor? Bak. Diyor ki Z metro durağının okula göre konum vektörü. Bak nereye göre? Okula göre. O zaman okuldan metro durağına çizmeniz lazım. Bakıyorum Z'ye. Evet, okuldan metro durağına mı çizilmiş? Evet. O zaman bu ifademiz doğru olacaktır. Peki okuldan lokantaya giden bir kişinin yer değiştirmesi X ve Y vektörlerinin toplamı ile temsil edilir. Bakalım okuldan nereye gidiyoruz? E, lokantaya gidiyoruz. Evet, okuldan önce hastaneye, hastaneden e, lokantaya geldik. Yer değiştirmemiz neresidir arkadaşlar? X vektörü ile Y vektörünün toplamı olan şu vektör kadardır. O zaman bizim bu ifademiz de ne oldu? Doğru olmak zorunda. Okulun lokantaya göre konumu. Dikkat. X ve Y vektörlerinin toplamına eşit bir vektördür. Bakalım. Okulun lokantaya göre konumu neresi? Okulun lokantaya göre konumu. Referansı kim alacaksınız? Lokanta alacaksınız. O zaman lokantadan okula doğru çizdiğiniz vektör konum vektörü oldu. Peki bu vektör X ve Y'nin toplamı mıdır? Hayır arkadaşlar. Farkı kadardır. O yüzden doğru cevabımız D seçeneği olmalıdır. Geldim beşinci soruma. Bir arazi tarama robotunun yatay bir zeminde yaptığı hareketin dört aşaması aşağıda verilmiştir. Birinci aşama doğu yönünde V büyüklüğünde sabit iki T süre boyunca ilerlemiş. İkinci aşama, üçüncü aşama, dördüncü aşamada var. Okuyacağım şimdi bunları. Robotun izlediği rota yatay eksenin doğu batı doğrultusu ve düşey eksenin kuzey güney doğrultusunda gösterdiğine göre bir, bir dik koordinat sisteminde çizilmiştir diyor. Buna göre rotanın izlediği yol hangisi olabilir diyor. Şimdi geldim buraya. Dikkat. Diyor ki bana doğu yönünde V büyüklüğünde sabit hızla ilerliyor. Arkadaşlar sabit hız diyorsa hemen formülümüz şu. X eşittir V T'yi yapıştıracaksın. O zaman ben doğu yönünde ne kadar ilerlemiş oluyorum? V büyüklüğünde hızla iki T ile doğu yönünde, doğu yönünde şöyle iki V T ilerlemiş oldum.
Tamam. İkinci aşama robot iki V büyüklüğünde yine sabit bir hızla bu sefer güney yönünde T sürede ilerliyor. Bakın güney yönünde de iki V T ilerledik mi yine? Tamam. Üçüncü aşama robot bu sefer batıya çevirip yönünü iki V büyüklüğündeki bir hızla iki T süre boyunca ilerliyor. O zaman batı yönünde ne kadar ilerledi? dört V T ilerledi. Dördüncü aşama ise kuzey yönünde V büyüklüğünde sabit hızla T süre ilerliyor. O zaman kuzey yönünde de V T kadar bir süratle e, V hız süratiyle ya da V hızıyla ne yaptı arkadaşlar? Yol aldı. O zaman verilenlere göre bakarsak şöyle yan tarafa çizmiş olayım. iki V T burada. Hemen iki V T aynı uzunlukta aşağı yönde. Güneye doğru. Sonra dört V T doğu, batı yönünde. Sonra bir V T kuzey yönünde. Şeklimiz bu olmalıdır arkadaşlar. Yani başladığımız noktada bura. Buraya dikkat edin arkadaşlar. Verilenlere göre bakarsak evet, nerede doğrumuz var? Şöyle bir göz atalım. Yes. Evet, A seçeneği doğru cevabımız oldu. Dikkat edin, burası iki V T, iki V T, dört V T ve bir V T şeklinde doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Geldim altıncı soruma. Güzel bir soru. Bakalım ne diyor? Ayça ve Ebru ailelerini ziyaret etmek üzere farklı şehirlerden yola çıkarak aynı otoyolda seyretmektedirler. Ayça yolculuk sırasında Ebru'yu arayıp ne kadar hızlı gittiğini sorar ve Ebru araç göstergesinin yüz kilometre bölü saat gösterdiğini söyler. Bu anda Ayça'nın da göstergede aynı değeri göstermektedir. Hmm, şöyle oluyor. Ayça'yı sürüyor arabayı. Ebru'yu arıyor. Diyor ki ne kadar hızlı gidiyorsun diyor. Ebru diyor ki ona yüz kilometre ile gidiyorum. Yani yüz ile gidiyorum diyor. Yani yüz kilometre bölü saatle diye böyle bir teknik terim kullanmayacaktır. Muhtemelen diyecek ki yüz ile gidiyorum diyecektir, değil mi? Peki Ayça da bakıyor. Aa, ben de yüz ile gidiyorum diyor. Tamam. Peki bu belirtilen anda Ayça ve Ebru'nun otomobilleri için bir iki üç niceliklerinden hangileri kesinlikle aynıdır? Şimdi güzel. Burada şu bilgiyi bilmen gerekiyor arkadaşım. bir. Arabanın göstergesi yani araç göstergesi ne gösterecek? Sürat gösterecek. Neden diye sorarsak. Ya da trafik levhası. Mesela burada ne yazar? yetmiş yazar. Radara düşme der. yetmiş nedir? Hız göstergesi değildir arkadaşlar. Ne göstergesidir? Sürat göstergesidir. Neden? Şimdi şöyle düşünün. Arabanın belki yeni teknolojiyle bu gelişebilir ama şu anki günümüz şartlarında arabanın tekerleri dönüyor ve tekerlerinin her bir turunda tekerin çevresi kadar yol alıyor araba. Peki araba mesela şöyle düşünelim. Bir mesafe boyunca gitti, geri dolaştı, eve geldi. Yer değiştirmesi nedir? Sıfır. Peki araba göstergesinde sıfır mı gösteriyor? Hayır. İşte sizin yer değiştirmenizi hesaplayamıyor değil mi? Yer değiştirmenizi hesaplayamadığı için alınan yolu hesaplayacak. O da neye göre? Tekerin tur e, sayısına bağlı olarak aldığı çevre uzunluğuna bağlı olarak o alınan yolu belirli olacak. E peki o zaman bu durumda Süratlerimiz kesinlikle aynıdır. Hızlarımız bir, yönleri farklı bir kere. Eğer aynı doğrusal yolda aynı yönde gidiyor olsalardı hızları olabilirdi. Ama hareket yönü bu da kesin olmadığı için arkadaşlar doğru cevabımız yalnız iki B seçeneği olmalıdır diyoruz. Geldik yedinci sorumuza. Bakalım ne diyor? iki bin yirmi üç T Y T sorusu arkadaşlar. Diyor ki bize otoyolda hareket eden bir otomobilin otuz saniye boyunca yaptığı toplam yer değiştirmesinin büyüklüğü bu sürede aldığı toplam yolun birine eşit olduğu, birbirine eşit olduğu gözlenmiştir. Bir daha aldım burayı. otuz saniye boyunca yaptığı toplam yer değiştirmenin büyüklüğü bu sürede aldığı toplam yolun birbirine eşit olduğunu, yani yer değiştirme büyüklüğümüz ile alınan yolumuzun büyüklüğü eşittir. Peki bu da otuz saniye boyunca gerçekleşiyor. Peki ne diyor? Kesinlikle doğrudur demiş. Arkadaşlar sabit hızla hareket etmiştir. Sürekli aynı yönde gitmiştir. Doğrusal bir yönde, yolda hareket etmiştir. Burada dikkat. Bizim yer değiştirmemizin büyüklüğünün alınan yola eşit olma şans, şartı ne zamandı? Evet, bilenler hemen cevapladı. Bak bilmeyenler de dinlesin, öğrensin. Şöyle düşünelim. Doğrusal bir yolda hareket ettiğini düşünelim. Bu araç buradan bu konuma geldiğinde tabii ki alınan yollar ve yer değiştirmeler birbirine eşit büyüklükte. Ancak araç bu yolu şöyle gelseydi, bakın araç bu yolu şöyle bir yol izleyip gelseydi. E bu yolda bu sefer alınan yol ile yer değiştirmesi birbirine, hop hepsi gitti. Alınan yol ile yer değiştirme birbirine eşit olabilir miydi? Olamazdı. O zaman ya da yön değiştirseydi, mesela adam geri dönmüş olsaydı, şuraya bir yere gelseydi. E bu sefer yer değiştirme ile alınan yol eşit olur muydu? Olmazdı. O zaman ne diyeceğiz arkadaşlar? Alınan yol ve yer değiştirmenin eşit olabilmesi için önemli bir ifade veriyorum. Cismin yön değiştirmemesi gerekir. O zaman doğrusal bir yolda hareket etmeli, sürekli aynı yönde gitmeli. iki ve üç doğru cevabımız. Birinci cevabımız sabit hızlı hareketimiz yanlış olur. Çünkü e, burada nasıl hareket ettiği ile ilgili bir bilgi sahibi değiliz. Doğru cevabımız ne olacaktır? Denizli seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, böylelikle e, hareket ünitesinin ikinci testini de bitirmiş olduk. Diğer testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla.